Başım hepinize merhaba arkadaşlar, ben <laughs> bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Arkadaşlar yarım ölmedim ya. Ee, yarım saattir arkadaşlar bunu açmaya çalışıyorum ve arkadaşlar artık elveda. Artık iki üç aydan sonra devam ediyoruz. Bahtıma sokayım. Abi böyle bir şans yok ya. Adam da düşerek öldü. What the fuck? What the fuck man? Tamam arkadaşlar, laf uzatmayalım. Ee, artık Skype'da devam edeceğiz. Atıldı, hemen şöyle yazalım. Evet, sağ yaz. Arkadaşlar arkadan bayağı bir ses gelebilir. Yani ee, misafir falan <laughs> var. Abi ben neden düşüyorum? Ve evet arkadaşlar, e, bundan sonra yine birlikte devam edeceğiz. Sağ olsun söyledi, belki bana asil e, asil alacaktır, alacakmış yani. Söyledi. Bayağı bir mutlu oldum ve e, buradan da ona teşekkürlerimi iletirim. Yani söylediğim gibi iki üç aydan sonra Kerem'le e, devam ediyoruz yani. Sonra, e, Kerem de bana asil alırsa yani ikimiz birlikte kasacağız. yüz kasa açılımı gelecek, yine ellilik gelecek falan, yirmi büyülü, otuz altın, elli gümüş falan gelecek. Ee, Kerem kassak bana da asil alırsa yani her türlü ben de kasarım, onu bırakmam. Arkadaşlar iki saattir yani yazıyor, şöyle de göstereyim yani. Şarjım az. Ee, nereden? Nerede lan? Tamam. Buradan yazıyor yani nasıl söndüreceğim falan yani. Ee, bayağı bayağı da zenginmiş. Bana söyledi sana yardım ederim. Ama yardım edersen etmezsin. Ee, umurumda bile değil. Sen benim ilk kankamsın. Ee, sabah sabahtan dört beş kere birbirimize söyledik. Abi bana söyledi. Bana ne? Şöyle nereden? Allah. Sonra yazmaktan. <laughs> Ee, arkadaşlar bu akıllı Kerem'im nasılsa Sky birden banlanmış.
Skype'e gelmiş. Ee, yorumlarda gördüm, bayağıdır yazıyordu. Seni çok özledim. Başladın mı? Hmm, başladım. Hemen yazalım. Ee, arkadaşlar yani yine söyleyeyim yani ee, kasa açımları bayağı bir gelecek asil alında. Sonra bu oda böyle kalmayacak. Bugün hatta şöyle söyleyeyim. Ee, şöyle şurası böyle yoktu ve ha, yanlış yaptım. Şöyle yoktu ve böyle. Yani düşünün o kadar bir yerde ve şurada tarla, burada kaktüs tarlası, orada küçük bir evim falan. Ağaçlar falan yaşaya yaşayamıyordum. O yüzden Skype'ı bırakmıştım. Sonra Kerem bana bir e, yani videolarda hep yazıyordu gel kanka falan. E, seni çok özledim falan. Ben de onu o, o sıraları tanımadım yani kim olduğunu. Sonra isminden e, e, YouTube'daki isminden aldım, R G Gamer olduğunda ans, e, hatırladım. Yani Kerem'i o zaman hatırladım ve e, dört beş keredir giriyor. Yani buradan da Kerem'e sesleniyorum. Keremciğim, bir aydır ben Skype'e giriyorum ama seni bulamıyorum. Giriyorum, sabah günü giriyorum. E, gün ortaları, gün ortaları falan giriyorum. Saat üçte dörtte falan giriyorum. Seni bulamıyorum. E, on dakika falan takılıyorum. Sonra çıkıyorum. Ben Skype kasıyordum. on dört tane büyüdüm falan tamamdı. Atacaktım. Sonra e, buraya geldim ve or orada yapmaktan vazgeçtim. Artık burada Kerem'le birlikte devam edeceğiz. Ee, belki Critical Ops serisi, serim vardı arkadaşlar. Bugün üç dört tane video depolamıştım. Yani arkadaşlar size söyleyebilirim. üç dört tane video depolamıştım. Ee, iki Critical Ops'tu. Onu yüklerken hata olmuştu. Yüklenmedi. İkincisi işte barı nasıl aşağı e, taşınır diye bir videoydu. O yüklendi. Bir de ki benim Huawei Texture Pack'im vardı. O, o nasıl yüklenir diye bir e, nasıl söyleyeyim yani videom vardı. O yanlışlıkla silindi. Artık bugün video çekmekten umudumu kesmiştim yani artık video çekmeyecektim bugün. E, zaten şarjımı da şöyle göstereyim. Yani bu kadar şarjla ne yapsam ve anlamadım Kerem'in böyle yaptığını. E, bu arada arka plandan bayağı bir ses geliyor. Kerem'e elli kere söyledim. Yani bayağı bir ses var. Israr etti abi kanka videoyu başla falan. Ben de başladım. Sonra sordu Skype mi?
Abdülkadir. Buradan sana sesleniyorum kanka. Sen benim bir kere bile adama geldin. Bir kere bile bana adamı büyütmemde yardım etmedin. Sadece senin adına geldim. Ve bana iki tane anahtarı, iki üç tane anahtarı verdi, yardım etti. Şimdi ben burada Kerem arkadaş kankama bırakıp, ilk kankama bırakıp senin yanına nasıl girebilirim? Yani ee, yani bir yardım, ne yapıyor? Ne yapıyor? Kanka ben bunu bilerek böyle yaptım. Şu şurası ikinci kat olacak. Şurası üçüncü kat. Yani videoyu izlersin çünkü videoyu başlamamda sen söyledin. <laughs> Ya abi ne yaptın? Kapkaranlık oldu la. Ne güzel, komik. Tamam. Ee, ve bu arada ben buradan düşersem bokum çıkar.
İmha etmek zorundalar. Ancak halktan çekindikleri için bu işi gece
Şöyle ben yani gerçekten güzel video. Ana. Hemen <laughs> ee, şöyle ben buradan yemeğim neredeydi la? Ee, ve bu arada arkadaşlar atsam mı diyor. Kanka neden atmıyorum? Yani bir sorun çıkmazsa <laughs> Allah rızası için yani atarım yani. Allah izin verirse. Bugün şimdi Türkiye saatiyle nasıl bir on dakikaya yirmi dakikaya falan video kanalda olur. Yani video bitirdikten on dakika yirmi dakika falan sonra video kanal video kanalda olur. Arkadaşlar ee, yani öyle şöyle söyleyeyim. Ve bu arada e, açıklama diye kanala neden bayağı da video gelmiyor. Kerem, Kerem'e az önce anlattım. Bir haftadır neredeyse kanal. Sebebi ise arkadaşlar benim kayıt e, cihazımda bayağı bir sıkıntı var. Aşağıda yorumlarda bana bir kayıt cihazı önerirseniz sevinirim. Ben de kayıt cihazıyla çekerim ama biraz kaliteli olsun yani kaliteli ama bizim gibi çeksin bana yeter. Arkadaşlar ileride bence bayağı güzel kaliteli videolar gelecektir. Daha YouTube'da acemiyiz. Ee, yapabilirsem arkadaşlar montajlar falan yapsam elli aboneye özel, yüz aboneye özel falan yapsam ve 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 Kerem ile birlikte Critical Ops serisine başlayalım mı? O da uygun görürse yarın Critical Ops ya da iki gün sonra falan Critical Ops videosu gelir. Evet arkadaşlar. Söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Yapacak da çok fazla bir şey yok. Buradan Kerem'e yine de teşekkürlerimi iletirim.
Ee, hoşçakalın. Onsuz kalmayın. Bay bay.